Erzurum'da etkili olan yağışların meralardaki ot verimini bir buçuk milyondan iki milyon tonun üzerine çıkarması bekleniyor. Tarım ve hayvancılık sektöründe Türkiye'nin önemli kentlerinden biri olan Erzurum'un yüz ölçümünün yüzde altmış üçü meralardan oluşuyor. Erzurum'daki büyükbaş ve küçükbaş hayvan sayısı iki milyona yaklaştı. Hayvan varlığıyla dikkat çeken Erzurum'da hayvancılık işletmelerinin kaba yem ihtiyacının karşılanması için mera alanları büyük önem taşıyor. Tarım ve Orman İl Müdürü Osman Akar da bu konu hakkında açıklamalarda bulundu.
Özellikle e, son dönemde yağan yağışlar, daha doğrusu yıl boyunca ilkbahar dönemde yağan yağışlar sayesinde e, tüm ekim alanlarımızda hububat alanlarımız olsun, kaba yem alanlarımız olsun, mera alanlarımız olsun çok iyi sonuçlar alıyoruz.
Akar, vatandaşların hayvanlarını elinde tutarak sayısını artırmak istemekte olduklarını belirtti.
Hayvan varlığımızın aynı şekilde artmasına da vesile olacak. Yani geçen yıl ot yoktu, insanlar bir erkenden bir kısım hayvanlarını elden çıkarmak e, istediler. Ancak bu sene şu anda özellikle anaç hayvanlar vatandaşlarla yaptığımız görüşmelerinde ellerinde tutup hayvan sayılarını arttırmayla ilgili e, bir görüş içerisindedir. Şu anda bizim e, Erzurum genelinde yaklaşık bir milyon dekara yakın e, bir kabayem üretim alanımız var. Hı hı. Yani e, sadece yonca, korunga, fim, e, benzer silajlık mısır kabayem üretim alanımız var. Hububat alanları buna dahil ettiğimizde iki milyon dekar. Mera alanlarımız kabayem üretim alanımızdır. Geçen yıl yaklaşık bir buçuk milyon ton olan kabayem üretimimiz bu yıl iki milyon ton üzerinde bekliyoruz yani.